Ama adamın hesabı güzelmiş. Dört numaranın hesabı iyi yani.
Ee, bastım amcaoğlu bastım.
Bayağı.
Bu, bu hesapla
Vallahi o hesapta o ilk varsa artık
Belli kankam ya.
bu bu hesapta A, Allahsız kıyafet de var bu hesapta.
gerisini düşünemiyorum neler neler vardır. Allahsız kıyafetini
Ne Allah'sız? <laughs> O ne ya?
He Allahsız ya şu şey ya, Mısır'ın kralı var
Ben daha ilk defa bunları duyuyorum ha bu arada.
ne?
ya ya Allah inanmıyordu ya. Neydi ismi ya, unuttum.
Mısır'ın kralı
Bu Fi- Fi- Firavun'u mu bahsediyor acaba?
He he filavun filavun he filavun filavun bak var var o da var amcaoğlu.
Firavun'dan mı bahsediyor bu?
Nerede o? Burada. O, o da on beş seviye.
Şimdi bu adam var ya, bu adam Firavun'u çekerse var ya ben bırakırım oyunu ha.
Var amcaoğlu var var. Ha bak.
Oha.
adam almış, ha, fullemiş bir de.
Adamdaki yedi seviye Firavun var. Bir de bunu on beş seviye diyor.
Allah aşkına bir şey soracağım. Dört numara kaç koyun sattın onu yapmak için?
Vallahi yüz yüz koyun falan sattım da bu filavun herhalde gitti bir on beş koyun da buna gitti.
on beş koyun. İyi ucuza.
Yani ben o kadar basmam o oyuna ya.
Amcaoğlu bende karı yok, çoluk yok, çocuk yok. Ben ne yapacağım parayı?
Bir yatırım yapsan kankam hani.
Tamam hadi gel. Hadi gel beni iste tamam.